ये तो वहाँ मना कोम ये तो वहीं सीखे जो मुश्किलों पे चलना है ऑफिस अट्टा मुश्किलों पे आमना को है तो किसने आमना को है तो क्यों जामना को है मां मना कम पुष्ट कोचिंग नहीं आती माना को एक स्त्री आमना को ने वो ये तो व्यापक है तो जाना वहाँ मना को है मां ने वहाँ मना को वहाँ पे आई बातें भी आदम 아예 보죠. <Sessizlik> <Gülüşmeler> <Gülüşmeler> bir, alacaksın değil mi Yani. Tabii. Ne bileyim, ben de, sen... <Gülüşmeler> Desem yalan olur. Selam <gülüşmeler> <gülüşmeler> Uyumam uyumam bak bak. Hadi uyur da gene. He? Uyur da gene hadi. Ne yapma? Hadi, hadi abi uyur deme vallahi Allah'ın seversen. Ne yapardın? Allah'ın seversen, Allah seversen uyur deme. Ne yapardın? Uyur deme Allah'ın seversen vazgeç. Uyurdun abi. Hadi abi vallahi uyur deme bana şimdi. Ne yapardın? Vallahi uyur deme bana. Rüyamı gördün mi ama be? Hadi abi Allah'ın seversen. <laughs> İsten göstereyim mi de uyurdun. Uyumam be. Uyumam. Uyumam vallahi. Seni bir daha döverim mi çocuk ha? Dö, uyumazım vallahi. Uyumaz Gözüm izle, açıyordu bari. İzle videoyu, izle videoyu. Uyumaz abi? İzle videoyu. Ne işin? Hadi biz şimdi uçak alamaz mıyız ya? Yani? Beyaz alamazsın sen, uçak alamazsın ki. Niye? Sen çünkü o kadar paran yok. Sen kendi zengin zannediyorsun, sen kendi çapında zenginsin. Sen kaç yaşındasın? 13. 13 sen? 10. 10. Sen onun nesi oluyorsun? Nesi? <laughs> evet, o zaman dedin mega Herkese Arkadaşımın 70 TL borcu var. Aylar yıllar geçti vereceği yok. Buradan tekrar isteyeyim dedim. <laughs> İstersen söyleme belli olursa yere sen bilirsin yok abi versin artık yani. <laughs> Hayatında beni hiç itirafta bulunduğunuz bir an oldu mu? Ya da şu an bulunmak isteyen biri var mı? Şu an itirafta. Nedir? Annemlere. Annemlere. Ne diyeceksin? Dört yıldır bir sevgilim var haberleri yok. Namaz kılarken sesli bir şekilde annem Allahu Ekber diyorsa, sesli bir şekilde diyorsa bu ocaktaki yemeğe bak demek. <laughs> e, benim bir sürü Facebook'umu kırıyorlar hep yani. Anlamıyorum ki. Daha dört gün evvel bir tane kırıldı. Hep patlatıyorlar, hep kırıyorlar. Bırak Facebook'u artık o zaman de Ben artık kullanmayacağım. Zaten kızdan mesaj atıyor, teklif meklif ediyorlar. Ben kabul Erkek arkadaşımın fotoğrafını duvar kağıdı yapmıştım. Annemler görünce ünlü bir rapçi demiştim. Annem inandı hala öyle sanıyor. Hey, kim bu dedi? Ben de ünlü bir rapçi dedim. Hala öyle sanıyor. İşimiz gün <laughs> var mı başka sorun hayatım? Başka sorum yok seni çok seviyorum be ya sen zaten bekarsın bekar kaldıkça ben mutlu oluyorum burada. Bak ne diyorum, gizlemiyorum, sensiz yaşamak zor geliyor bana. Bunu Rafet Ali romanlaşmadan söyleyebilmek mümkün <laughs> mü <mı> diyor? <gülüyor> <gülüyor> Bak ne diyorum, gizlemiyorum, sensiz yaşamak zor geliyor bana. Her an içimdesin, her an kalbimdesin, seni seviyorum, seviyorum. Evet. İspanyolca neymiş o? muy bien. İyi dedi. De. Sen konuşabiliyor musun acaba? Çok iyi. Nasıl ya? En tembel açık mısın? Birazcık. Dominik. Biz, biz yani Dominik'te e, yaklaşık hmm. bin tane Dominikli, Arjantinli, Leblisli olduğumuz için <laughs> ben derdimi anlatabiliyorum artık. Onlar da beni anlıyorlar ya da <laughs> anlıyormuş gibi yapıyorlar. Yani. Ama senin de derdin yok işte. <laughs> Akın Bey derdini anlatacak. Ne derdin var acaba da? <laughs> Neyi anlatacaksın acaba? Ya uçağım, uçağım çok havada kalıyor. <laughs> Bir türlü inmiyor. <laughs> Hayatlarım hep kum olmuş. <laughs> Adamın dertleri hep böyle olacak. Ya yine çok sıcak. <laughs> yanınızda beraber geldiğimiz arkadaşımız bizim evimize öğrenci bir evi bizden daha fazla giriyor. Yüzüne karşı söyleyemiyoruz. <laughs> ne, ne çirkin insanlar çıktı. Burada açıklayalım. Belki üstüne alınır. Artık gelme. <laughs>